Evet.
And then we want
Hepinizi selam ederim saygıyla. Öncelikle güzel Türkiye'mizin İstanbul'un da bu kadar fazla kodaman olduğunu görmek, ensesi kalın olduğunu görmek beni şaşırttı.
to renew the negotiations with the authorized Palestinian Authority. We made headway.
Hepiniz ip gibi dizilmişsiniz.
We want to start right away.
Efendi olun, adam olun lan.
We want to do it with the quartet.
Şimdi size çocukluğumdan beri mihenk taşı olmuş bir felsefemden bahsetmek isterim.
We want to do it straight away. We don't want to waste time. Our aim is peace, not war.
Ağustos böceği karınca. Ağustos böceğiyle karınca tarlada oturuyorlarmış.
And when we win a war, we don't consider it as a victory.
Karınca demiş ki oğlum bak globalleşen dünyanın küresel ısınmasından dolayı demiş dolar fiyatları tavan vuracak, petrol varilleri düşecek.
For us, victory is peace, not war.
O yüzden adam ol, efendi gibi çalış demiş. O da demiş ki lan oğlum demiş sen ne anlarsın demiş.
We have power. We shall never use power unless we don't have another choice.
Zaten demiş yerin dibinde yaşıyorsun, bir tane toprağın içinde demiş, deliğin içinde.
And when we have a choice, we want peace.
Onun bunun demiş pisliğini evine götürerek yaşıyorsun demiş. Senden mi öğreneceğim lan demiş.
And I think that Hezbollah has learned a lesson.
Milletin tükürüğünde havuz diye yüzüyorsun demiş. Yürü git demiş.
They stopped shooting.
Seninle görüşeceğiz la demiş, gitmiş.
Nobody stopped them to shoot.
Kış olmuş.
But our reaction.
Efendim karınca tabii evde alem yapıyor.
I hope Hamas will also have a lesson.
Arkadaşları da var. Bir 20-25 karınca kızıl erkekli takılıyorlar evde.
They will stop shooting and start talking.
Kapı çalıyor efendim. Bir kapıyı bir açıyorlar, Ağustos böceği. Böyle sinepe bitmiş efendim diyor ki ya diyor karınca diyor yazın diyor seninle diyor konuşmuştuk tarlada diyor.
Everything that we can achieve is by talking, not by shooting. And that was, and that is, and that will remain the position of Israel.
Acaba diyor iki kutu bulgur bir de demiş nebat yağı var mı sizde?
Thank you, Mr. President.
Bulaştırmış. Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bütün Türkiye hayırdır? Beni herkes bana meydan okuyor. Ben Urfalıyım. İnci Baba'nın memleketiyim. Bundan sonra Döngel 63'e kimse meydan okuyamaz. Buradayım. Baba yiğit olan gelsin. Bu memleketin hayalleriyle oynarım.
Aslan parçası.
Haberin olsun.
Bir bak hele.
Babalar gelsin. Kurşun 2,5 milyon. Gidere gider. Geç.
Parmağını indir lan.
Kardeşim bizim kendi yerli bilgisayarlarımız yok mu? Bu yerli bilgisayarlarla Bitcoin mining yapsak, Türkiye'de kaç tane yerli bilgisayar var? Bunlarla yerli ve milli Bitcoin miningimizi yapacağız. Buradan topladığımız paralarla da dış borçları ödeyeceğiz arkadaşım. Bazı arkadaşlar yazmış. Diyorlar ki harcadığımız elektriğin parasına değmez. Ya arkadaşım, Doğu bizim değil mi? Gidersin Doğu'ya, orada kaçak elektrikle yaparsın Bitcoin miningini. Ya arkadaşım 80 milyon adamız. Hepimiz bir Twitch kanalı açsak, Twitch'ten meme göstermeli oyun yayını yapsak, bir gün içinde dış borçları bitiririz. Kimse elini taşın altına koymuyor ki. Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir 10 daha. Etti mi sana?
Neyse işte hem dolar düşer hem de aradaki farkla dış borçlarımızı kapatırız kardeşim. Bunu her şeyi de biz mi söyleyelim artık ya? Arkadaşım bu telefon operatörleri bizim değil mi? Bu telefon operatörleriyle Amerika'da kaç kişi var? 300 milyon kişi var. Hepsini teker teker arayıp adınız FETÖ PYD'ye karıştı desek, bize 1 milyon dolar vermezseniz sizi hapse atacağız desek, 300 milyon kişi 1 milyondan iyi para, iyi para, Allah bereket versin. O parayla dış borçlarımızı kapatırız. Üstüne para bile artar. Ya arkadaşım 80 milyon insan değil miyiz? Her birimiz bir tane böbreğini satsa, ondan sonra oradan gelen parayla da bir tane daha saray yaptırsak, dış güçler ne der? Bak der, bu adamların iki tane sarayı var. Demek ki bunlara bulaşmaya değmezler ve borçlarımızı siler. Arkadaşım bizim yerli bankamız yok mu? Söyleriz yerli bankalarımıza, kendi kendilerine hackleyip o vadesiz hesabı ona katlarlar. Sonuçta sayı değil mi bu arkadaşım? O rakamın sonuna bir sıfır koyacağız. Arkadaşım bizim 30-35 milyon tane Yağız delikanlımız yok mu? Bunların her biri Avrupa'dan bir tane zengin dul bulsa iyi para, iyi. İyi para. Allah bereket versin. Arkadaşım bu Süper Lig bizim değil mi? Gideceksin yabancı sitelerden oynayacaksın bahis. Galatasaray'la mesela en alt sıradaki bir takımın üstüne bahis oynayacaksın handikaplı. 5 handikaplı bahis oynayacaksın. Sonra o en alttaki takımı kazandıracaksın. Şak! Paran 30'a 40'a katlanacak. Merkez Bankası'ndaki bütün parayı bastın mı yemin ederim dünya diz çöker. Boru falan beklememize gerek kalmaz.